Herkese merhaba, ben Cihan Demirtaş. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir New York Cheesecake yapıyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
1 paket burçak, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağı toz şeker, 400 gram krem peynir, 2 yumurta, yarım da limon suyu, 100 gram yoğurt, 100 gram tereyağı, yarım çay bardağı da krema. Tabanını yapmaya başlayabiliriz. Blenderımıza alıyoruz. Orta derecede çalıştırıyoruz.
Geldi. Şimdi karıştırma kabımı alıyorum. Blender'dan geçirdiğimiz burçağa tereyağımızı da ekliyoruz. Ve bir ıspatula yardımıyla karıştırıyoruz. Tereyağımızı önceden erittik.
Bir bardakla ya da elimizle tabanını yerleştiriyoruz. Etrafı çatlamaması için kenarlarına tereyağı sürüyoruz.
Buraya yağlı kağıt yapıştırıyoruz. Kaldırıyoruz.
400 gram krem peynir, 2 yemek kaşığı buğday nişastası ve 1 su bardağı toz şeker ekliyoruz. Çırpmaya başlıyoruz. 1 çay bardağı yoğurt. Yumurtanın kokusunu azaltmak için ve biraz aroma katmak için yarım limon sıkıyoruz. Yarım çay bardağı kremamızı yavaş yavaş ekliyoruz. Kremamızın hızlıca kabarmaması için yumurtaları tek tek ekleyeceğiz. Birkaç dakika çalıştırdıktan sonra ya da elimizle çırptıktan sonra diğer yumurtamızı da ekliyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz.
Dolapta dinlendirdiğimiz tabanımıza kremamızı ilave edebiliriz.
Kremasını da ekledikten sonra cheesecake kalıbımıza etrafını alüminyum folyo ile kaplıyoruz. Alüminyum folyoya kaplamamızın sebebi yüksek ısıya maruz kalıp kenarlarının çatlamasını önlemek. Fırına koyduk ve yumuşak bir doku elde etmek için bir miktar su ilave ettik. Cheesecake'imizin pişme derecesi ilk yarım saat için 180 derece, ikinci yarım saat için 150 derece, fırını kapattıktan sonra da 1 saat kadar fırının içerisinde dinlendiriyor olacağız.
Cheesecake'imiz hazır. Ben vişne sosuyla servis ediyorum. Onun tarifi ve reçetesini de linkimde bulabilirsiniz. Cihan Şef'le Sarı Mutfak'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.